Oldu. Ve, e, bir tane lastik aldım. Ağırlıklarım zaten burada. E, ihtiyaç halinde, e, kendileriyle <laughs> iletişime geçeceğiz. E, şöyle bir karpuzumu göstereyim. Kendisi artık bir beş yüz gram, ona göre <laughs> e, ağır topumuz var. Şuradan hemen antrenman hedefimi başlatıyorum. E, bugün story'imde gördüyseniz zaten yine öncesinde tabii ki yürüyüşümü yaptım. Hemen yüksek yoğunluklu antrenman hedefimi açıyorum. Şöyle bir sırtla başlayacağım. Eğer lastiğiniz yoksa sopayla da yapabilirsiniz. Nefes alın geriye, verin nefes ve öne. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve burada bekliyorum. Yukarıda biraz daha kapattım. Tek dirsek bük ve çek. Bir, bir tarafa bir, bir tarafı çekeceğim. yirmi sayı. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve indirdim aşağıya. Şimdi matimin başına geçiyorum. Bunu loop bandla da yapabilirsiniz bu arada. Ee, eğer uzun lastiğiniz yoksa. Burada tuttum yanlardan ve mümkün olduğu kadar sıkı, e, beş tur gideceğim, geleceğim. Yani toplam on tane oluyor. bir, ikiye başlıyorum. sekiz kalacak geriye. üç, hafif dizlerinizi bükün. dört, beş, ay kızımın topu gitti ya. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Burada hop bir gevşettim. Şuradan şöyle arkadan geçiriyorum. Önde tutacağım. Bir, bir bacak, bir diğeri. Eğer çıkıyorsa şöyle yapabiliriz. Bir tanesinin altında kalsın. Daha sağlam olacak. Tek bacak geriye doğru kickler yapacağız. yirmi tane. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve hemen ayak değiştiriyorum. Şunun bastığım yerine denk gelsin. Hop, hop ve yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir nefes. Bacak öldüren dersi gelmiş. Behlül Bey'imiz buyurun. Suyumu rahat bırak. Benim için bir yudum su. Bir tane kol gelecek şimdi. Tek ayak. Basıyorum. E, hangisini bastığınız hiçbir önemi yok bu arada. Ya da hareket arasında değiştirmek gibi de böyle bir şeye hiç gerek yok. Hem çekiyorum, uzat, bük ve geriye yapacağız. Sırt ve arka kol bir arada kombini yirmi sayı. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bir nefes. Şu üstümdekini çıkartma vakti gelmiş. Dıdın dın dıdın. Tırın tın tıtın. Şöyle, şu da şöyle. Ve buradan tekrar indiriyorum. Tabii ki bunları üçlerim. Ee, harika. İki bacak, bütün bacağın her tarafı çalıştı. Ee, biraz daha squat arttıracağım. Ee, ve kol ve sırt gelecek. Bunları üç bitiririz. Yanar yanar ölürüz. Burada iyice sıkı tutun. Sırtı dik tutun. Dizler bükülü. on sayı. Unutmayın, gidip geleceğiz. bir. Tam bitirin meti. iki. Üç. Bu bıdık da önemli. dört. beş. Dizleriniz bükülü kalsın. altı. yedi. sekiz. dokuz. on ve dönüyorum. Hemencinik bir tarafa doğru, ayağımın tam altında. Dirsekleri büküp tutun. Dizi de bükün. Geriye uzatarak başlayın ve yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, elleri sakın kıpırdatmayın. üç, iki, son ve bacak değiştireceğim. Ee, sabit bacağın çok fazla yandığını hissediyor olabilirsiniz. Bu çok normal. Ve bük ve uzat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve ayak değiştirerek basacağım. Bu sefer hatırı kalmasın sırtlı arka kol için. Ver nefes ve çek. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bir nefesle setlerimizi başa döneceğiz. Kurt sen bırak kedileri. Beni öp. Oh yo, oh yo. Evet, anne öpücük. Şöyle bir eşitleyelim. Hareket sırasında kaymış olabilir. Hemencilik. Kulağım, kulaklığım çıkmış. Geldi. Blink. Sesim şu an yayından geliyor mu? Harika. Ve hazırsak onlu hareketimize başlıyoruz. Bir, iki, ay, ay, Ay. Üç. Cilve mi yaptın bana? Ben de sana yaptım. Dört. Beş. Ne oldu kızım? Altı. Gel öp beni. Tamam. Yedi. Çok güzel oldu. Ay çok tatlı. Yanlış saydım kesin çünkü buraya gidince sonra sekiz olması gerekiyor. Şimdi sekiz, son iki kaldı. Sekiz, dokuz. Hayır doğruymuş. Burada bitiyor. Ve bir işte aklımı aldı ama bir tane daha yapalım. Hatırı kalacağına on iki olmuş olur. En kötü var mı arttıran? Ve güzel arka bacak başlıyor. Burada hemen ikisini bir eşitleyelim. Evet. Ve dirsekleri bükecek. Dizi bük ve uzat. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve ayak değiştirin. Bük dizi ve uzat. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve ayağı öne bas. Biraz daha gergin tuttum. Hafif öne eğilik. Tut çek, uzat. yirmi ve bırak. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son ve bir nefes. Tirin tin tin, yeni bir üçlüye hazırız. Bugün toplam dört yüz kalorimi tamamlayacağım. İlki yürüyüşleydi. Yarısı orada gitti zaten. Diğer geri kalan yarısı da bu derste. <laughs> Şimdik lastiği dizlerimden hemencinik geçirdim ve ellerimde tutuyorum. Nefes alırken tek bacak yana doğru kaldır ve indir yapacağız. El, e, avuçlarınızı tam yere doğru bastırın ki lastiğin kaymasına izin vermeyin. yirmi sayı bir bacak, yirmi sayı bir bacak. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür taraf. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve kapattım. Burada hemen ağırlığımı aldım. E, lastiğin uçlarından tutuyorum. Tek kol on sayı uzat yukarı. Şöyle bir açı olacak. E, tam doksan dereceye doğru. Buradayım. Bunu uzat büyük, sonra diğerini yapacağız. E, ya da on beş on beş yaparız bence. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son beş, dört, üç, iki ve öbür taraf. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir nefeslenin. Mituşu alacağım içeri. Gel çocuğum. İlla da bir suyuma burun sokacaklar. Burada sabit duruyorum. Eller yerde, ayakları yere taktım. Dizleri kaldırıp yirmi saniye bekleyeceğiz. Sayıyorum. Ayakları takın yere, kaldır ve bekle. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve yavaşça koyup nefeslenin. Ağırlık şey bantı birbirine bir diğer elinize alın. Yana doğru açmalarla başlıyoruz. Hazır. Eğer hafif geliyorsa lastiği iyice sıkarak da tutabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Nefes al ve aç. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür taraf. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki Ve oturma pozisyonu, omuz ve eller sabit. Nefes alıp uzatın. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür taraf. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir nefes. Elleri koyun. Dizleri kaldırıyoruz. yirmi saniye ve yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve koyun yavaşça. Bir ufak nefes ile son turumuzu yapacağız. Dinlenin, nefeslenin. Nabzım yüz yediyi görmüş artık, görsün yani. Pardon, yüz ona çıktı. Yine çok iyi bir ortalamada gidiyor bence. Ee, bugün zaten rahat nefes alıyorum. O yüzden de aslında alamıyordum, bir şey oldu. Akşam saati açıldı. Daha iyi oldu. Yaşasın yani. Belki önde bugün de yürüyüş yaptığım için falan da olabilir mi? Bir fikrim yok ama işte hayat bir iniş bir çıkış. <laughs> Hep bir yokuş. Neyse ki hep mutluluk var ucunda. Ve son tur için hazırım. Siz de hazır mısınız? Elleri koydum. Şöyle sıkıcana yapalım. Çalışmışken bir çalışalım, hakkını verelim. Nefes al ve aç. Dizi yana. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve öbür taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve Buradan tek kol yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son beş, dört, üç, iki ve öbürü. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bunu da bıraktım. Yarım saniye yarım plank pozisyonu geliyor, geliyor. Elleri koyun, dizleri kaldır ve bekle. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve yavaşça koyun dizleri. Uzun bir nefes al ve tamamen kaldır. İç topukları yere doğru bekle. Omuzları rahat bırak. Baş rahat. Omuzlar rahat. Boyun rahat ve bir dizi bük bekle. O dizi düzelt. Diğerine bük bekle. İki diz düz. Ellerle yürüyün ayaklara doğru. Baş aşağıda kalsın. Bir dizi bük bekle. Onu düzelt. Diğerine bük. İki diz düz. Tek tek yuvarlayarak düzeltin. Bütün omurları yukarı. Ve hemen bakıyorum. Toplam yüz yirmi kalori. Harika. Bugünkü antrenmanı da bitiriyorum. Geçmiş olsun hepimize. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bana fotoğraf yollamayı unutmayın. Bay bay.